Bu da geçer, bu da geçer. Alışmalısın, dayanmalısın.
90'lı yıllara gelindiğinde Müslüm Gürses artık baba tacını almış, müziğini ve tarzını oturtmuştu. Ancak konserlerinden yansıyan görüntüler izleyenleri korkuturken Müslüm Baba'yı da üzer. Toplu ayinleri andıran jiletli görüntülerin önüne geçemez. Acıyla, kederle, mutsuzlukla başlayan her söz bir jilet darbesine denk gelmeye başlar. Konser salonlarının önlerinde Müslüm Baba jiletleri satılır.
İtirazım var bu zalim kadere. İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine.
İtirazlarını Müslüm Baba ile dile getiren Müslümcülere ses verilmeliydi. Zira her zaman babanın sıkı takipçileriydiler. Baba söyler, onlar kederlenirdi. Kimileri ise kendisinden geçerdi. Ancak Müslümcüler de artık jiletle sahnelerden olmak istemiyorlar.
Şu emanet gülmeye, yaşamadan ölmeye itirazım var.
Vallahi hemen hemen 30 senedir dinliyorum. Gülhane Parkı'nda da dinledim onu. İşte görsek daha iyi olur ama daha hiç kısmet olmadı. Tabii jilet millet olayı onlar hayatımızda olmadı öyle şeyler ama yapanları da zaten tasvip etmiyorum.
Vallahi kendimi bildim bileli dinliyorum. Şarkıları güzel, insanlara iyi hitap ediyor, tarzı da güzel. Onun için dinliyorum.
En az 20 senedir dinlerim. Yaşım 42.
Ne hissediyorsunuz dinleyince Müslüm Gürses'i?
Vallahi etlerim diken diken oluyor. Böyle ürperiyorum yani onu dinleyince. Ben Adana'da da dinlemiştim. Ta o zamanlardan ta bu zamana kadar dinlerim yani.
Her halka hitap etmiyor. Yani bu daha çok gariban, yoksul, ezilmiş, aşık, derbeder türü insanlara hitap ettiği için yani bu duyguları taşıyan insanlar dinliyor genelinde zaten.
Peki nasıl oluyor da bir insan kendisine böylesine jilet diyebiliyor? Müslüm Gürses bu insanları nasıl bu kadar etkileyebiliyor? Babanın gözlerindeki ışık, sesindeki haykırış izleyicide isyana dönüşüyor.
Böyle yaşamaktan bıktım ben usta, bıktım ben usta. Böyle yaşamaktan bıktım ben usta.